Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda çok sevdiğim bir arkadaşım var. İremcim hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok heyecanlıyım ben senin kanalına geldim.
<laughs>
Çünkü bu mutfağı gerçekten merak ediyordum. Biliyorum ki senin takipçilerin de çok merak ediyorlar.
İyi ki geldin. İrem benim üniversiteden arkadaşım.
Ben buradayım.
Çok eski arkadaşım. Az önce onun kanalı için çektiğimiz videoda da söyledik. Aynı anda evlendik. Aynı anda çocuk doğurduk neredeyse.
Aynen.
Ve şimdi artık İrem de YouTube'da, takip edenler biliyordur. Harika bir anne çocuk kanalı var.
Ay teşekkür ederim.
Çok güzel, çok kaliteli videolar çekiyor. Çok önemli bilgiler veriyor.
Teşekkür ederim.
İlk yardım mı ararsınız? Çocukların beslenmesi mi ararsınız? Oyuncak mı ararsınız? Hatta az önce çocuklara harika bir oyuncak yaptık birlikte.
Evet, çok aynen yaptık. Belki onları da gösteririz birazdan.
Evet, hatta gösterelim bile. Şöyle gördüğünüz gibi hamurlar yaptık bunlar.
Evet, evde.
Benim kanalım için de dedik ki yiyebilecekleri bir şey yapalım bu sefer. Bir yemek olsun. Yılbaşı için hurmadan toplar yapalım dedik.
Ben de aslında senin görüyorum, videolarından da takip ediyorum. Bebeklerimize yedirdiğimiz şeyler aslında birbirine çok benzeşiyor. Sağlıklı şeyler yedirmeye çalışıyoruz, dikkat ediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bunları da bence severek yiyecek Mert.
Evet.
Atıştırmalıkları da meraklı. Yemek yemeyi çok sevmese de atıştırmalık çok seviyor. Bakalım.
Çocuklar genelde hurmayı seviyor.
Evet evet, Mert de seviyor.
Genelde hurmayı seviyor.
Mert de seviyor.
O zaman ilk önce malzemelere göz atalım. Ondan sonra da yapmaya başlayacağız. 200 gram hurmam var, 50 gram goji berry kullanıyorum. Yaklaşık 30 gram Hindistan cevizim var, bir o kadar Antep fıstığım var. Kuru çileğim var, onu rondodan geçirdim. Bir yemek kaşığı kakao, bir yemek kaşığı keçiboynuzu unu, bir tatlı kaşığı da Hindistan cevizi yağı kullanıyorum.
Onu ben de yeni yeni kullanmaya başladım, Hindistan cevizi yağını.
Evet, ben de zaten son birkaç tane videomda izleyenler de bilirler. Çok sağlıklı, çok da güzel bir aroma katıyor keklere, tatlılara. Ondan ben de seviyorum. Bu topların İrem güzel yanı, eğer evdeki malzemelerden biri yoksa başka bir şeyle değiştirmek çok kolay. Hurma kilit, Hindistan cevizi kilit, geri kalan goji berry herkes evinde olmayabilir, yoktur, başka bir şey olur.
İstediğimize gerisini. Aynen. Fındık, fıstık, badem her şey olur.
Her şey olur. Fındık, fıstık, aynen öyle. Keçiboynuzu unu yerine de başka unlar, yulaf unu olur.
Evet, onun gerçekten ben de hep videolarımda tavsiye ediyorum annelere. Çok sağlıklı ve gerçekten çikolata yerine gayet tutabilecek bir şey.
Tutabilecek, evet.
O yüzden keçi boynuzunu süper
Şimdi biz kakao da kullanıyoruz ama keçiboynuzu unu kakaonun o acılığının biraz kırıyor. Daha çocuklara uygun hale getiriyor.
kırıyor.
Ben hurmalarımın çekirdeklerini çıkardım. Daha sonra da onları bir 5 dakika ılık suda beklettim. Bunun sebebi de tamamen rondodan geçirirken rondomu zorlamasınlar, rahat rahat geçireyim diye.
Bu kabukları sorun olmuyor mu?
Bu kabuk, yani hurmanın cinsine göre değişir. Ben çok kalın olanları aldım. Onlar zaten hemen çıkıyorlar suyun içinde. Ama ince olanlar sorun olmuyor. Çünkü rondoda onlar iyice parçalanıyor.
İyicene parçalanıyor.
Yani çok da uğraşmaya gerek yok. Şimdi hurmaları rondoya alıyorum. İlk önce bir hurmaları püre kıvamına getireceğim. Zaten anneler bu püre kıvamından <laughs> artık fenalık gelmiştir herhalde.
Değil mi? Aynen, fenalık. Ay, Ali yiyor mu yemeklerini böyle hiç püre yapmadan olduğu gibi artık? Süper.
Yiyor, yiyor. Ali ama şu anda da o kendi eliyle yiyemeyeceği şeyleri yemiyor. Yani mesela çorba içmiyor çünkü kendisi çorba içmeyi beceremiyor.
Her şeyi kendi yemek istiyor.
Her şeyi kendi yemek istiyor. Öyle bir şeye geldi.
Yiyor, yiyor. Ali yemek konusunda
İyi güzel yesin. Bu kadar güzel yemek yapan annesi var, yesin bol bol. <laughs> Biraz sonra bize de yaptı İdil.
bak.
Mert de burada yiyecek öğlen yemeğini.
Evet, evet, evet.
Kinoalı köfte yaptı.
Kinoalı köfteleri var onların yukarıda.
<laughs>
Şimdi bunları İrem rondodan geçiriyorum.
Tamam.
Hurmaları rondodan geçirdik. Şimdi içine kalan malzemeleri ekliyoruz. Goji berimizi ekliyoruz. Ben bunları da eklemeden önce rondodan geçirdim İrem. Bu şekilde daha güzel karışıyorlar.
Ha tamam, önceden. Tamam.
Evet, diğer türlü biraz tane tane kalabiliyorlar.
Goji ben hiç daha önce vermedim Mert'e. Değişik bir şey olacak onun için.
Evet, biraz cranberry gibi. Ben tadını çok seviyorum. Yine bu da son zamanlarda duymuşsundur. Çok sağlıklı besinlerden bir tanesi.
Bakayım tadına bir minnacık. Tabii ki duydum da hiç denemedim yani Mert için özellikle. Bazı şeylerin içinde ben de yiyorum aslında ama tek ilk defa yiyeceğim.
Sevdi mi?
Bayağı güzel, tatlı tatlı.
Tatlı. Tatlı tatlı, evet. Kakao.
Bayağı tatlımız var bu durumda yani.
Evet, bayağı tatlımız var, evet.
Ve pişirmeyeceğiz de değil mi bunu hiç?
Pişirmeyeceğiz. Hiç içine şeker de koymuyoruz.
Süper, çok basit.
Keçiboynuzu unu, kakaoyu koydum. Şu biraz Hindistan cevizi de koyuyorum içine. Yaklaşık bir dolu dolu yemek kaşığı olarak düşünebilirsiniz. Geri kalanı saklıyorum. Onu süsleyeceğiz. Onu süslemelerde kullanacağız ama topların içine biraz Hindistan cevizi tadı da güzel oluyor.
Tamam.
Bu arada biz bunu çocuklar için yapıyoruz ama bu illa çocuklar için değil.
Tabii ki.
Evet.
Ben diyetteyim mesela, ben de yiyeceğim şu anda bunu.
<laughs> Sana da çok uygun.
Aynen.
Tekrar geçiriyoruz. Bütün malzemelerimizi de geçirdik. Şimdi biraz Hindistan cevizi yağı ekleyeceğim. Bunu yaparken kıvama bakmak önemli. Eğer evinizde Hindistan cevizi yağı yoksa dert etmeyin, bu işi su da görür.
Ha, su.
Aynen, suyla da açabilirsiniz.
Peki başka çeşit bir yağ koymaya gerek var mı?
O da olur, başka çeşit yağ da olur ama su da olur.
Su da olur.
Yani en basiti tutar.
Tutar yani.
Ben bir tatlı kaşığı, evinizde Hindistan cevizi yağı varsa tabii daha güzel bir aroma katıyor.
Evet.
Ondan Hindistan cevizi yağı koyuyorum. Yoksa suyla da olur. Tekrar geçiriyorum. Ondan sonra topları yapacağız.
Tamam.
Her şey rondodan güzelce geçti.
Ve çok güzel kokuyor burası.
Rondonun kapağını açtık. Evet, <laughs> gerçekten güzel kokuyor.
Ben deneyeceğim hemen.
Şimdi gördüğünüz gibi şöyle bir bulamaç gibi bir şey var bu rondonun içinde. Bundan toplar yapacağız.
Ve ben tadacağım bunu ilk bu sefer.
Ve evet, bunu İrem tadacak.
<laughs>
Her zaman diyorsunuz kendin yapıp kendin tadıyorsun.
Ben tadacağım bu sefer.
Bugün İrem tadacak.
<laughs>
İrem, nasıl gidiyor kanal? Çok güzel videolar yüklüyorsun.
Teşekkür ederim. Sen de beni çok yüreklendiriyorsun hep. Çok sağ ol. Ben zaten kanalımı ilk açmaya karar verdiğimde hemen İdil'e söyledim. İdil böyle bir şey düşünüyorum, ne diyorsun diye. Hemen yapmalısın, kesin yap dedin. Ve hani senden o motivasyonu almasaydım belki biraz daha beklerdim. Çok yeni sayılır aslında hala. 2 ay bile olmadı.
Çok, evet, olmadı.
Ama elimden geldiğince annelerin sevecekleri içerikleri üretmeye çalışıyorum. Biraz aslında ben sadece tecrübelerimi paylaşıyorum. Uyguladığım şeyleri.
İrem'i takip edenler bilirler zaten. Çok güçlü bir anne kendisi.
Ha, sağ ol canım.
Çok güçlü, çok dayanıklı bir anne. Çok da tatlı bir anne.
<laughs> Sağ ol.
Mutlaka kanalına göz atın. Ben inanılmaz beğenerek izliyorum videolarını. Yapmak ister misin bir tane?
İsterim tabii ki. Biraz dur. Şöyle yüzüklerimi yok edeyim. Mutfağa gireceğimi unutmuşum. Ne kadar büyüklükte yapıyoruz? Kafama göre.
Kafana göre, evet, istediğin gibi.
Tamam.
Ellerimi senin mutfağına da buladım.
<laughs>
Çok güzel senin videoların. Bayılıyorum ve bu mutfağı da çok merak ediyordum aslında.
Her zaman gel.
Çünkü biliyorsun bol bol tariflerini yapıyorum ben de.
Evet. <laughs>
Habire bazen mesajlar da atıyorum İdil'e. İdil, senin takipçilerin gibi İdil şunun yerine bunu koysam olur mu diye.
Evet, İrem resimlerini gönderiyor sağ olsun bana.
Buradan istediğimi alabilir miyim?
İstediğini al.
Tamam, ben ne alayım? Hindistan cevizi alayım ben de.
Hindistan cevizi.
Böyle ona bulayalım. Aa, ne kadar tatlı oldu.
Tam işte yılbaşı renklerinde oldu.
Aynen.
Yılbaşı sofrasına çok güzel olacak.
Şöyle hop ben de buraya atayım.
O zaman biz bütün bu toplarımızı İrem'le yapmaya devam edelim.
Tamam.
Ondan sonra görüşeceğiz.
Tamam.
Biz İrem'le bütün toplarımızı yaptık. Onu Hindistan ceviziyle, Antep fıstığıyla, kurutulmuş çilekle güzelce süsledik. Önümüzde çok güzel beyazlı, yeşilli, kırmızılı hurma toplarımız oldu. İremciğim bir tane almaz mısın?
Evet. Bu şerefi bana verdiğin için teşekkür ederim.
<laughs>
Ben Hindistan cevizi inanılmaz koktuğu için onun tadına bakacağım.
Beğenecek misin? Ben buna benzer bir tarifi önceden de kanalımda verdim. Onu bulabilirsiniz. Bu çocuklar için daha sağlıklı versiyonu. Beğendin mi?
Sen böyle her şeyi tadıyorsun. Çok güzel oldu diyorsun ya.
<laughs>
Gerçekten çok güzel. Şu an ben onaylayabilirim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Çok sevindim beğendiğine.
İnanılmaz güzel, bayıldım.
Afiyet olsun. Bizim İrem'le yaptığımız oyun hamurlarını izlemeyi unutmayın. Onun linkini bu videoya ekleyeceğim. İrem'in kanalına hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Bekliyorum.
İrem'cim çok teşekkürler geldiğin için.
<laughs> Ben de çok teşekkür ederim beni ağırladığın için ve sen de benim kanalıma konuk olduğun için.
Şimdi biz çocukların yanına çıkacağız. Güzel güzel hurmalı toplarımızı yiyeceğiz. Hamurumuzla oynayacağız. Sizlerle farklı farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.